Arkadaşlar merhaba. Optimal Trade eğitim serisine hoş geldiniz. Bugün sizlere bir başlangıç olarak finansal piyasaların nasıl işlediğini anlatmak istiyorum. Şimdi burada bir havuzumuz var. Bu havuzun içi para dolu. Buraya yatırımcılar paralarını koyup buradan belli bir miktar kar elde etmeye çalışıyorlar. Ancak buradan kar edenlerin sayısı kaybedenlerin sayısına göre çok çok az bir miktarda. O yüzden bu piyasalarda para kazanmak hiç de kolay değil. Burada azınlıkların para kazandığı bir ortamdayız. Zor para kazanılan bir ortamdayız. Bu yüzden nasıl bu azınlık tarafta olacağız? Nasıl para kazanmaya çalışacağız? Size kısaca bunlardan bahsedeceğim. Şimdi burada çoğunluk olan, yani para kaybeden küçük yatırımcıları betimleyen bir görsel bırakmak istedim. Burada büyük bir adam var. Bu büyük adam kimdir? Buna isterseniz market yapıcı deyin, ister balinalar deyin, ister kurumsallar deyin. Ne derseniz deyin. Ancak sadece buranın mantığını anlamanızı istiyorum. Burada markete yön veren ve asıl parayı kazanan, buradaki küçük yatırımcıların cebindeki parayı almaya göz diken büyük yatırımcı var. Biz bu büyük yatırımcının, market yapıcının arkasındaki bu küçük yatırımcılar olmaya çalışacağız. Ne demek bu? Bu market yapıcının grafik üzerinde bize bıraktığı izleri takip ederek onun yaptığı hareketleri tahmin etmeye çalışacağız ve onun kazandığı paradan bir miktar tırtıklamaya çalışacağız diye düşünebilirsiniz. Bunu size grafik üzerinde de şöyle kısaca anlatayım. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar size. Biz fiyatın şu gördüğünüz noktadan itibaren yukarıya mı gidecek yoksa aşağı mı gidecek, bunu bilme ihtimalimiz hiçbir zaman olmayacak. En iyi analiz tekniklerini de öğrensek, en iyi analistleri de takip etsek, biz hiçbir zaman fiyatın buradan yukarıya mı gidecek, aşağıya mı gidecek %100 bilemeyeceğiz. Eğer bunu bilmek mümkün olsaydı, bunu sadece bir kere dahi %100 bilmek mümkün olsaydı zaten hiçbir zaman burada vakit harcamamıza gerek kalmayacaktı. Buradan eğer biz bilseydik ki bu fiyat %100 yukarı gidecek, buradan şöyle bir yükseliş yapacak, 45.000'den 55.000 dolara gidecek. Biz burada bütün malımızı, varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi buraya koyardık. Buraya kadar zaten yeterince zengin olurduk. Burada sabah akşam kafa yormazdık. O yüzden bunun özellikle belirtmek istiyorum ki burada hiçbir zaman hiç kimse %100 bir fiyat tahmininde bulunamayacak. Biz ne yapacağız peki? Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Fiyat swing hareketler yaparak ilerlerken şimdi sadece küçük bir örnek vermek istiyorum. Genelde acemi yatırımcılar Para kaybetmeye mahkum olan yatırımcılar buradaki yükselişi görüp işte buralarda düşünmeye başlarlar. Bu fiyat yükseliyor. Biraz daha yükselir. Ya işte bir an önce oyuna dahil mi olsam, işte bu fiyat herhalde sürekli yükselecek deyip tam alım yaptığı yerde burada artık fiyat düzeltme hareketi yapmaya başlar. Ve genelde biz çoğu yatırımcıdan şunu duyarız. Ben aldım, fiyat düşmeye başladı. İşte bu acemi yatırımcıların yatırım tarzı arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Biz marketteki ucuzluk bölgelerini arayacağız. Biz büyük yatırımcının yaptığı alımlardaki, satımlardaki izleri bularak onların yaptığı hareketlere benzer hareketler yapmaya çalışacağız. Mesela biz order block öğreneceğiz. Burada bir order block belirleyeceğiz. Ve diyeceğiz ki eğer fiyat buraya gelirse ben burada alım yapacağım ve tekrar yeni bir yükselişte oyuna dahil olacağım. Ancak bunu yaparken şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Evet, ben buranın bir order block olduğunu, yani bir talep bölgesi olduğunu, hatta kurumsal bir talep bölgesi olduğunu biliyorum. Ancak bu fiyat bunun altına sarkar ve kırarsa benim stop olmam gerekiyor. Çünkü bu fiyatın hiçbir zaman şuraya gitmeyeceğini %100 garanti edemeyeceğim. O yüzden biz belli risk yönetimleri de öğreneceğiz. Ve pozisyonumuzu alırken burada belli miktarlara stop koyacağız. Belli bir hedef belirleyeceğiz. Ve azar azar kaybederek büyük miktarlarda kazanmaya çalışarak, kaybettiğimiz oranlara göre büyük miktarlarda kazanmaya çalışarak sürdürülebilir bir kazanç elde etmeye çalışacağız. Hiçbir zaman bir kereden zengin olmaya çalışmayacağız. Burada sürdürülebilir bir kazanç elde etmeye çalışacağız. Biz nasıl bu büyük yatırımcıların izlerini takip edeceğiz? Bununla ilgili bir sürü şey öğreneceğiz arkadaşlar. Örneğin size bir mum yapısı çizeyim. Bu mum yapısı, şöyle yanına da birkaç tane küçük mum çizelim. Bunların da rengi kırmızı olsun. Şimdi biz şunu öğreneceğiz. Eğer burada küçük mumların yanında dev büyük bir mum varsa biz buraya breakout candle mumu diyeceğiz. Ve bu mumun dibindeki mumlara, kırmızı mumlara, küçük kırmızı mumlara order block diyeceğiz. Ve diyeceğiz ki burada kurumsal bir alım yapıldı. Ve fiyat buradan hızlıca güçlü bir şekilde ayrıldı. Ancak buraya tekrar geri gelip buradaki orderları Doldurursa biz de buradaki alımlarda fiyata dahil olup yükselişe ortak olmaya çalışacağız. Neden peki biz burada mesela işleme dahil olacağız? Şimdi burada dediğim gibi büyük bir yatırımcının alım yaptığını düşünün. İşte yine tekrar ediyorum. Bunun kim olduğu hiç önemli değil. Market yapıcı diyebilirsiniz, balina diyebilirsiniz. Ancak şunu unutmayacaksınız. Burada güçlü bir alım yapıldı. Bu mumu yaptıracak kadar güçlü bir alım yapıldı. Ve sizce buradaki o güçlü alımı yaptıran kişi buradaki geri çekilmede bu fiyatın buranın altına düşmesine izin verir mi? Düştüğü ihtimaller olacak. Her zaman bunlar çalışmayacak. Yine söylüyorum, hiçbir zaman hiçbir öğreneceğimiz şey %100 çalışmayacak. Ancak biz ihtimalleri değerlendireceğiz ve burada kurumsal bir alım yapıldığını bileceğiz. Buradan büyük ihtimalle fiyatın sekeceğini bileceğiz ve buna göre riskimizi yöneterek işlemler alacağız. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Biz burada dediğim gibi hiçbir zaman fiyatın yönüne karar veren kişiler değil, analizlerimizle buradaki büyük yatırımcının ayak izlerini takip ederek azınlık olmaya çalışacağız ve azar azar sürdürülebilir bir kazanç elde etmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.